Orta Doğu Gazetesi, Bahçeli'den Erdoğan'a morg cevabı başlığını kullanıyor. Partisinin grup toplantısında konuşan Milliyetçi Hareket Partisi lideri Bahçeli, morg önünde nöbeti bırakın diyen Başbakan Erdoğan'a şöyle cevap verdi. Unutulmasın ki her söze verilecek bir cevabımız ve dile getirilen her iftiraya söyleyecek bir lafımız vardır. Ancak biz önce söze bakarız söz müdür diye, sonra söyleyene bakarız adam mıdır diye dedi. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, özel yetkili mahkemelerin muhafazasının sağlanmasının gerektiğini belirterek ama adaleti geciktirmelerine de müsaade verilmemelidir dedi. Bahçeli, partisinin meclis grup toplantısında yaptığı konuşmada karnelerini alan öğrencilerin gönül huzuruyla geçirecekleri bir tatili hak ettiklerini söyledi. Eğitim sistemindeki sorunların gün geçtikçe arttığını ve içerisinden çıkılmaz bir hal aldığını öne süren Bahçeli, sınıflar kalabalık, öğretmen sayısı kifayetsiz, eğitim kalitesiz, sistem karmaşık, kafalar karışık durumdadır diye konuştu. 12 Haziran 2011'de yapılan milletvekilliği genel seçiminin üzerinden geçen bir yılı değerlendirmek istediğini belirten Bahçeli, 58, 59, 60. AKP hükümetleriyle geçen israf edilmiş ve boşa geçirilmiş yılların ardından kurulan 61. hükümetin bir yıllık süre içinde posası çıkmış, boyaları dökülmüş ve kaportası göçmüştür. 61. Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetiyle geçen son bir yıla baktığımızda gerçekten de heba edilmiş ve hüsrana uğramış bir Türkiye manzarası ve ortamına herkes rahatlıkla şahit edebilecektir görüşünü ifade etti. Hükümetin niyeti, ilkeleri ve hedefleri başından beri şaibeli ve şüphelidir ifadesini kullanan Bahçeli sözlerini şöyle sürdürdü. Her şeyden önce 61. hükümetin ülkemizin asıl sorun ve gündeminden tamamen kopuk ve bir haber olarak yola çıktığı, teşhis ve isabet zafiyetiyle yola koyulduğu bugün bir kez daha anlaşılmıştır. Bizim yalnızca bu bile 61. hükümete güven duymamamız için yeter sebep olmuştur. Gelişmeler göstermiştir ki Başbakan Erdoğan'ın başkanlığında kurulan 61. hükümetin terörle mücadele etme, terörün belini kırma ve bölücülüğü silmeye dönük irade ve inancı baştan beri bulunmamaktadır. Bunun için AKP zihniyeti bölücü terörün seri cinayetleri karşısında eli kolu bağlanmış bir şekilde hareketsiz kalmış, nafile ve içi boş diklenmelerden başka hiçbir şey yapmamıştır. Başbakan Erdoğan ve hükümetinin terör ve bölücülüğe gözünü yumması hainlerin umudu ve motivasyon kaynağı haline gelmiş ve PKK arkası arkasına saldırılarını icra ederek vatan evlatlarının kanını dökmüştür. AKP iktidarları döneminde terör olayları 2002'ye göre 10 kat, şehit sayısı da 15 kat artmıştır ve ne hazindir 10 Haziran 2012 gününe kadar Türk milletinin 1004 evladı Hakk'a ulaşmıştır. Başbakan Erdoğan temsilcileri vasıtasıyla Oslo'da PKK ile masaya otururken şehitler toprağa düşmüştür. Bahçeli bu kafa yapısının şimdi kalkıp bizi morg önünde nöbet tutmakla itham etmesi, yapışık ikizi BDP ile aynı çizgiye getirme seviyesizliği ibretlik bir manzarayı ortaya çıkarmıştır dedi. Unutulmasın ki her söze verilecek bir cevabımız ve dile getirilen her iftiraya söyleyecek bir lafımız vardır diyen Bahçeli şöyle devam etti. Ancak biz önce söze bakarız söz müdür diye, sonra söyleyene bakarız adam mıdır diye. Yine de Başbakan Erdoğan'ı hatırlatmak isterim ki doğrudur. Biz morgdaki aziz ruhlar için tıpkı hiç bitmeyecek vatan görevi gibi nöbet tutuyoruz ve tutmaya da devam edeceğiz. Biz şehitlerin başında beklerken sen İmralı'da gece bekçiliğine soyunmuştun. Biz morg önlerinde Fatiha okurken sen bölünme nöbetinde sabaha kadar teyakkuzda durmuştun. Biz bayrağı sarılı kahramanları kucaklarken sen bölücü şerefsizlerle münavebeli nöbete girmiştin. Senin morga gelmesine sebep olduklarını biz dualarla, gözyaşlarıyla, tekbirlerle ve tam bir sahiplenmeyle son yolculuklarına uğurluyoruz. Sayın Başbakan, unutma ki şehitlerimizi ellerimizde, gönüllerimizde yüceltiyoruz. Geride kalanların acılarını ve yürek sızılarını her şeyimizle paylaşıyoruz. Biz İmralı canisinin hak ettiği cezasını çekmesi için tek başımıza çırpınırken sen ve partinin gökkuşağı koalisyonuyla bir olup yağlı urganın ipini kesmiştin. Başbakan ve hükümeti ağzıyla kuş tutsa itibar edecek durumumuz kalmamıştır. Çünkü Türkiye'nin bugünkü açmazının, felaketlerinin ve feci bölücü terör hadiselerinin yegane sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan ve zihniyetidir. 12 Haziran Milletvekilliği genel seçiminden bugüne kadar Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetiyle geçen zaman diliminde Dersim isyancılarından devlet adına özür dilenmiştir. Milli bayramlar tahrip edilmiş, Cumhuriyet'in temel direkleri baltalanmış, İstanbul'un fethi dahi yabancı ülkelerde PKK ile yapılan mutabakatlar deşifre olmuş, karşılıklı temenni ve dilekler ifşa edilmiştir. Türk Silahlı Kuvvetleri terör yuvası, Genelkurmay Başkanları terörist suçlamasıyla cezaevine atılmıştır. 12 Eylül 2010 referandumuyla üstünlerin hukukuna son verildiğini iddia eden Başbakan, hukukun boğazına AKP kemendini geçirmiş, adrese teslim düzenlemelerle adaleti zayıflatmıştır ifadesini kullanan Bahçeli, 3. yargı paketinin içerisine özel yetkili mahkemelerin kaldırılmasının veya yetkilerinin daraltılmasının konulacağının anlaşıldığını söyledi. Yeni Çağ Gazetesi, AKP beklediği can simidine CHP ile ulaştı başlığını kullanıyor. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Bahçeli grup toplantısında AKP ve CHP'yi hedef aldı. CHP'nin işbirliği çağrısında samimi olmadığını belirten Bahçeli, bizi tezgahlarına ortak yapamadılar, Erdoğan için de İmralı'nın gece bekçisi dedi.
AKP iktidarları döneminde terör olaylarının 2002'ye göre 10 kat, şehit sayısının da 15 kat arttığını belirten Bahçeli, 10 Haziran 2012 gününe kadar Türk milletinin 1004 evladı hakka ulaşmıştır. Başbakan Erdoğan temsilcileri vasıtasıyla Oslo'da PKK ile masaya otururken şehitler toprağa düşmüştür diye konuştu. Bahçeli, bu kafa yapısının şimdi kalkıp bizi morg önünde nöbet tutmakla itham etmesi, yapışık ikizi BDP ile aynı çizgiye getirme seviyesizliği ibretlik bir manzarayı ortaya çıkarmıştır dedi. Bahçeli, unutulmasın ki her sözü verilecek bir cevabımız ve dile getirilen her iftiraya söyleyecek bir lafımız vardır dedi. Hürriyet gazetesi. Gazete Başbakan'a morg tepkisi diyor ve söyleyene bakarız adam mı diye başlığını kullanıyor. MHP lideri Bahçeli partisine BDP ile morg önünde nöbet tutmayı bırakın diyen Başbakan Erdoğan'a söze bakarız söz müdür diye, söyleyene bakarız adam mıdır diye tepkisini gösterdi. Bahçeli partisinin grup toplantısında şunları söyledi diyor ve alt başlıklar halinde Devlet Bahçeli'nin açıklamalarına yer veriyor. Akşam gazetesi. Gazete, Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin Başbakan Erdoğan'a verdiği yanıtı başlığına taşımış. İspat ihtiyacı varsa televizyona çıksınlar. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin acaba İmralı'da kimse yok mu sorusu Ankara siyasetinin gündemini belirledi. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın yaşadığını bizzat görürsen ne yapacaksın? O zaman beyefendiyi İmralı'ya götürmek lazım diye yüklendiği Bahçeli'den jet yanıt geldi. MHP lideri orada olup olmadığı noktasında bir ispat ihtiyacı varsa beraber televizyon programı yapsınlar dedi. Milliyet gazetesi, Bahçeli'nin morg nöbeti tutuyorlar sözlerine yanıtı sert oldu diyor, İmralı'nın gece bekçisi başlığını kullanıyor. Bahçeli Erdoğan'a doğrudur, biz morgdaki aziz ruhlar için nöbet tutuyoruz. Biz şehitlerin başında beklerken sen İmralı'da gece bekçiliğine soyunmuştun dedi. Anayurt gazetesi. Gazete, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin özel yetkili mahkemelerle ilgili değerlendirmesini başlığına taşıyor, adalet geciktirilmesin. Habertürk gazetesi, CHP'lilerle çay bile içmeyiz diyor. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, AK Parti ile terör zirvesi gerçekleştiren CHP'nin görüşme beklentisini kesin bir dille reddetti. Bahçeli, çay içmek için bile CHP ile görüşme olmaz dedi. Sözcü gazetesi. Gazete Bahçeli kapıları kapadı, ortam gergin demiş. AKP'ye biz şehitlerin başındayken İmralı'daydın. Devlet Bahçeli grup toplantısında Başbakanın morg önünde nöbet tutuyorlar sözüne ateş püskürdü. Ve CHP'ye yönelik olarak da çay içmek için bile sizinle görüşmem. Terör konusunda CHP'yi samimi bulmadığını söyleyen Bahçeli, CHP ile görüşmeyeceğini yineledi.
Sabah gazetesi. Gazete İmralı'nın gece bekçisi mezarlıkçı başlığını kullanıyor. MHP lideri Devlet Bahçeli kendisini ve BDP'ye morg bekçiliği yapmayı bıraksınlar diye seslenen Başbakan Tayyip Erdoğan'a grup toplantısında yanıt verdi. Posta gazetesi. CHP'nin görüşme talebine Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin verdiği yanıtı başlığına taşıyor gazete. Çay içmek için bile CHP ile görüşmeyiz. Milli Gazete, biz Fatiha okurken başlığını kullanmış haberine. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin meclis grup toplantısında yaptığı konuşmada hükümetin niyeti, ilkeleri ve hedefleri başından beri şaibeli ve şüphelidir ifadesini kullandı. Bahçeli, hükümetin teröre göz yumması, hainlerin umudu ve motivasyonu haline gelmiştir. Bu kanlı bilanço hepimizi acılara boğmuştur. Teröre yönelik kararlılık gösterilememiştir. Mücadele yerine müzakereyi tercih ettiği gelişmelerle netlik kazanmıştır. Oslo'daki masaya otururken şehitler toprağa düşmüştür. Biz morg önlerinde Fatiha okurken sen bölünme nöbetinde durmuştun. Biz vatan, millet, bayrak dedikçe sen Kandil'e öğüt aşılamış, Habur'da davul zurnayla teröristi karşılamıştın. Sen bunlardan dahi utanmıyorsun, pişmanlık dahi göstermiyorsun. Sayın Başbakan, unutma ki şehitlerimizi gönüllerimizde yüceltiyoruz. Sen kim, şehidin hakkını ve mirasını savunmak kim? Sen şehide kelle derken biz milli vicdanların sesi olduk dedi. Aydınlık Gazetesi, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin özel görevli mahkemelerin kaldırılmasına karşı çıkmasıyla ilgili bir başlık kullanıyor. Özel yetkili mahkemeler muhafaza edilmeli. Cumhuriyet Gazetesi, gazete Abdullah Öcalan İmralı'da mı polemiği sürüyor demiş ve Bahçeli televizyon programı yapsınlar başlığını kullanmış. Star Gazetesi, CHP'nin görüşme talebiyle ilgili olarak Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin tepkisini başlığına taşıyor. CHP kapımızı çay içmek için bile çalmasın. Radikal Gazetesi, sen de İmralı'nın gece bekçiliğine soyunmuşsun başlığını kullanmış. Güneş Gazetesi de yine diğer gazetelerde olduğu gibi İmralı'da gece bekçiliğine soyundun sözlerini başlığına taşıyor. Takvim Gazetesi, Bahçeli dün grup toplantısında partililere hitap etti demiş ve Bahçeli'den televizyon önerisi başlığını kullanmış haberine. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden ayrılırken gazetecilerin sorularını yanıtlayan Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Bahçeli, Sayın Başbakan sizin İmralı'ya götürülmeniz gerektiğini söyledi, yorumunuz nedir denilmesi üzerine net konuştu. İncelenmesi gereken bir konu, herhalde bir televizyon görüşmesiyle kamuoyunu ikna edebilirler. Belki bir program yapabilirler. Türkiye Gazetesi, Devlet Bahçeli çay içmek için bile CHP ile görüşmeyiz başlığını kullanmış haberine.
Vatan Gazetesi, gazete MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Başbakan Erdoğan'a verdiği yanıtı başlığına taşıyor. Erdoğan'la birlikte program yapsınlar.